Ümit Özdağ Polat çiftinin nasıl çıkarıldığını anlattı. İki siyasetçi pazarlık yaptı. Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ, Engin Polat ve eşi Dilan Polat'ın nasıl çıkarıldığıyla ilgili canlı yayında yaptığı açıklamalarla dikkat çekti. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Engin Polat ve eşi Dilan Polat'ın kara para aklama soruşturmasından tahliyeleri sonrası yaptığı açıklamalarla gündem oldu. Özdağ, özellikle Dilan Polat'ın sosyal medya paylaşımlarına verdiği sert tepkiler ve "hapishaneden nasıl çıktığını biliyorum" ifadesiyle kamuoyunun ilgisini çekti. Bu sözleri, toplumsal ve siyasi bir eleştiri olarak görülse de, Özdağ'ın ima ettiği ancak hukuki sebeplerle açıklayamadığı bilgiler merak uyandırdı. Ümit Özdağ, Sözcü TV'de katıldığı programda bu açıklamalarına dair daha fazla bilgi verdi. Özdağ'ın konuyla ilgili açıklamaları şu şekilde. Pazarlık yapılmış. Ben şeffaf siyaset gereği bildiklerimi çoğu zaman halkla paylaşırım. Milli güvenlik meseleleri ile ilgili bir şey olursa bunu paylaşmam ve paylaşmayacağımı da söylerim. Bu karar çıkmadan önce bir arkadaşım tesadüfen iki politikacı arasındaki konuşmayı ve konuşmanın içeriğini dinlemiş. Bana karar çıkmadan önce yazılı olarak aktardı. Ben de, bunu paylaşabilir miyim diyerek hukukçularla konuştum. Hukuken paylaşmamın sakıncalı olduğunu ifade ettiler. Ben de onun için, nasıl olduğunu biliyorum ama paylaşamam, dedim. Paylaşmam iki siyasetçinin de inkar etmesiyle sonuçlanacak. Bu açıdan paylaşmak hukuken doğru değil. Çok saygıdeğer bir hukukçu hanımefendi paylaşmam doğrultusunda bir tweet attı. Ben de kendisini aradım, ne olduğunu anlattım ve paylaşırsam savunmamı üstlenir misiniz dedim. Hiç yaklaşmam, dedi. İki kişi arasında bir konuşma olmuş, bir pazarlık olmuş, miktar telaffuz edilmiş. Bana gelen bilgi bu. Bu konuşmayı yapanlar bilsinler ki ben ne konuştuklarını biliyorum. Özdağ'ın yaptığı paylaşımlar ise kamuoyunda dikkat çekti. Özdağ'ın X hesabında yaptığı açıklama, tahliyeye ilişkin duyduğu rahatsızlığı ve toplumsal adalet duygusunun nasıl zedelendiğini gözler önüne serdi. Ümit Özdağ'dan sert eleştiriler, halk düşmanısınız. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, tahliye kararı sonrası yaptığı açıklamada, Polat çiftini sert bir dille eleştirdi. Özdağ, tahliye sürecine dair, nasıl çıktıklarını biliyorum ama yazamıyorum, ifadelerini kullanarak adalet sistemine yönelik şüphelerini dile getirdi. Özdağ, Polat ailesinin toplumdaki yoksulluğa ve çaresizliğe rağmen lüks bir yaşam sürdürmesini, görgüsüz zenginlik olarak tanımladı. Bu zenginliğin ve yaşam tarzının gençler arasında kötü bir örnek teşkil ettiğini vurgulayan Özdağ, Polat ailesinin halk düşmanı olarak nitelendirilmesi gerektiğini söyledi. Toplumda derin bir yara, gençlerin umudu tükeniyor. Özdağ'ın paylaştığı mesajlardan biri de gençlerin bu süreçte yaşadığı hayal kırıklığını özetledi. Paylaşılan bir gençten gelen mesajda, bu ülkede onurlu ve ahlaklı yaşamanın artık enayilik olarak tescillendiği ifade ediliyordu. Gençler, tahliye sonrası adalete olan güvenlerini kaybettiklerini ve ülkeden gitme planlarını artırdıklarını belirtti.
Bu görüş, toplumun geniş bir kesiminde yankı buldu ve özellikle yolsuzluk, lüks tüketim ve adalet sistemine dair tartışmalar yeniden alevlendi, yargıya olan güven tamamen ortadan kalkabilir. Özdağ, yaptığı açıklamada Dilan ve Engin Polat davasının, toplumda ciddi bir adalet krizine yol açabileceği uyarısında bulundu. Özdağ, yargıya duyulan güvenin hızla eridiğini ve bunun sonuçlarının ağır olabileceğini belirtti. Adalet mülkün yani devletin temelidir. Devletin temeliyle oynamak ağır sonuçlar doğurur, diyerek bu durumun ülkenin sosyal dokusunu tehdit ettiğini vurguladı. Gazetecilerin ve halkın tepkileri, yorgunluğu marşa çıktı. Ümit Özdağ'ın paylaşımında yer verdiği bir gazetecinin mesajı da toplumda adalet arayışının ne denli derin olduğunu gösteriyor. Otizmli çocuğuna adalet arayan bir annenin duygusal mesajı, Polat davasının toplumun çeşitli kesimlerinde yarattığı derin hayal kırıklığını bir kez daha ortaya koydu. Gazeteci, yolsuzluk haberlerini yaparken yaşadığı zorlukları anlatırken, Polat çiftinin tahliyesinin yargıya olan güveni daha da sarstığını ifade etti. Polatlar davası herkeste yargıya karşı derin yara açmıştır, sözleriyle Polat davasının yarattığı travmayı gözler önüne serdi. Yargı sürecine gelen tepkiler ve sosyal medya fırtınası. Polat çiftinin tahliyesi, sosyal medyada büyük bir tepki fırtınası yarattı. Gerek halktan gerekse siyasetçilerden gelen eleştiriler, adaletin eşit uygulanmadığına dair ciddi kaygıları artırdı. Sosyal medyada, Polat çiftinin lüks yaşam tarzı ve kazançlarıyla ilgili iddialar tekrar gündeme gelirken, bazı kullanıcılar adalet sisteminin zenginlere ayrıcalık tanıdığı düşüncesini paylaştı. Tahliye sonrası, gençler arasında ülkeyi terk etme eğiliminin arttığına dair paylaşımlar da dikkat çekti. Özellikle eğitimli gençler, adalet sistemine duyulan güvensizlik ve fırsat eşitsizliği nedeniyle yurt dışına göç etmeyi bir çıkış yolu olarak görüyor. Ümit Özdağ'ın paylaştığı mesajlar, bu eğilimin giderek yaygınlaştığını ve Polat davasının bu süreci hızlandırdığını gösteriyor. Gençler, ülkede adil bir düzenin olmadığını ve dürüst bir yaşam sürdürmenin imkansız hale geldiğini savunuyorlar. Toplumda derin bir adalet krizi. Dilan ve Engin Polat'ın tahliyesi, Türkiye'de adalet sistemine olan güvenin sarsıldığı bir dönemde, toplumda yeni yaralar açtı. Ümit Özdağ'ın paylaşımları, bu tahliye kararının toplumda adalete duyulan inancı zedelediğini, gençler arasında umutsuzluk yarattığını ve yargıya olan güvenin hızla eridiğini ortaya koydu. Polat davası, sadece hukuki bir mesele olmaktan çıkıp, toplumun her kesiminde adalet arayışının simgesi haline geldi. Diğer yandan Adalet Bakanı'ndan Engin Polat açıklaması, suçsuz olduğu anlamına gelmez. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'tan Engin Polat'ın tahliyesiyle ilgili, tutuksuz yargılanması suçsuz olduğu anlamına gelmez, dedi. Sosyal medya fenomeni Dilan Polat 19 Ağustos'ta tahliye edilmişti. Suç örgütü kurma, kara para aklama ve yasa dışı bahis suçlamasıyla yargılanan Engin Polat da dün serbest bırakılmıştı.
Tunç Polat'ın tahliye edilmesiyle ilgili şöyle dedi. Bir kişinin tutuklu yargılanması onun suçlu olduğu anlamına gelmeyeceği gibi, tutuksuz yargılanması da onun suçsuz olduğu anlamına gelmez. Bırakalım yargı işini yapsın. Dışarıdan dosyadaki delilleri bizim değerlendirmemiz söz konusu olamaz. Görülmekte olan bir davada yargı eninde sonunda en doğru kararı verir. Yargı mensuplarımıza güvenelim.